Korkusuz savaşçılar, Gölgeler ile dans eden bıçaklar, acımasız okçular, ölümsüz priestler ve cehennem büyücüleri. Knight Online 1'den yine nefes kesecek bir event geliyor. Clan Fight Ligi. 2 yılı aşkın süredir kopyalama etkinlikleri hep bir kenara bıraktık. Yine Knight Online 1 yönetimi ve oyuncularının şanına yakışacak bir mücadele geliyor. Ekibinizi kurun. Knight Online ile alakalı alışılmışları unutun. Güç, deneyim, takım ruhu ve oyunculuğunuzu konuşturun. Unutmayın, bu yarışta sizi item birikimleriniz değil, deneyim, bilgi ve vefakar tim üyeleriniz zirveye taşıyacak. Tam anlamıyla otomasyon haline getirilmiş bu etkinlikte her akşam yapılacak clan vslerini kazandıkça, clan fight liginde zirveye çıkarken kazandığınız cash pointlerle savaşçılarınızı rahatça geliştirebileceksiniz. Sizce de artık sürekli sıfırlanan, emeklerinizin kaybolduğu, kopya etkinlikler düzenlemekten ileri gidemeyen, sıradan private serverları bırakıp dünyanın en uzun soluklu private serverında sonsuz bir maceraya başlamanın zamanı gelmedi mi? Clan Fight Ligi.